Şikayetçiyim bunlardan komiserim. Evimize baskın verdiler, kafamı yarıp pekmezimi akıttılar. Adi şoparlar.
Şopar size benzer be. Biz bir kere anlı şanlı romanız.
Kağıt kaba kağıt. Size değil roman fotoroman bile olmaz.
Diyorsunuz değil mi komiserim? Sizin yüksek huzurunuzda bile bize hakaret ederler.
Susun! Hayır. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Söyleyin bakayım güzel arkadaşlar, bir problem mi var?
Güzel mi?
Arkadaşlar mı?
Allah Allah.
Komiserim bize mi dersin bu lafları?
Ne böyle iyi davranır be, kafasına saksı düştü herhalde.
Ne bileyim ulan.
Demek kavga ettiniz. Edeceksiniz tabii. Komşular arasında olur böyle şeyler. Dert etmeyin. Hadi barışın. Hadi barışın, koklaşın, evinize gidin. Hadi.
Evimize mi gidelim? E, nezarete atmayacak mı bizi?
Yok canım. Sizin gibi güzide insanların ne işi var nezarette?
Komiserim haklı. Zaten her şey bir yanlış anlamadan çıktı.
Hiç de bile. Her bir şey gözümle gördüm ben komiserim.
Komiserim bak. Bu uğursuz baro ev kızımı peşine dolanır. Evde başka gacılarla böyle işi pişirir. Abi yetmezmiş gibi ailecek bir de bize meydan dayağı atarlar.
Komşular arasında olur böyle kavgalar. Hem unutmayın, büyük dostluklar büyük kavgalardan sonra çıkar. Salih, çıkar arkadaşlarımı.
Hı?
Buyurun.
Abi ben bu komiserin halini hiç iyi görmem. Bir numarası var ama dur bakalım ne zaman ortaya çıkar.
Sen merak etme, ben şimdi onu delirtirim.
Ee?
Oh, çok şükür sinirlenmedim. Becereceğim galiba ben bu işi.
Komiserim, ben hiç oturmayayım.
Sana kim otur dedi?
Hiç kimse.
Ee?
İşte ben de onu söylüyorum.
Neyi söylüyorsun oğlum?
Yani bana kimse otur demedi, o bakımdan oturmayayım.
Oturma.
Kalkabilir miyim?
Kalk. Adama bak ya, bana kalk dedirtiyor. Ulan sen, sen zaten ayaktasın be.
Evet de yani daha da kalkabilirim. Bak, onu demek istiyorum. Bak daha da.
Saçmalama, sinirimi bozma benim.
Maşallah silindir sisteminiz çok iyi gidiyor.
Ulan! Aa! Sinirlenmiş sayılmam ki. Sadece telsizi elime aldım o kadar. <laughs>